Arkadaşlar hastaneye geldim. Bakalım ne diyecekler. Ne yapacağız? Ameliyat öncesi neler yapmam gerekiyormuş. Kan vereceğim, formu dolduracağım. Önden bir ödeme yapacağım. Bilmiyorum. Bekliyorum. Biraz heyecanlıyım. Ameliyatıma sanıyorum bir hafta falan gibi bir, az bir zaman kaldı. Umarım her şey e, güzel geçer. Şöyle tedirgin oldum hastane başı. Şöyle tedirgin oldum arkadaşlar. E, hani böyle işler ciddiye bindikçe biraz daha böyle e, yaklaştıkça heyecanlanıyorum. E, bilmiyorum. Bakalım inşallah dua edin. Şimdi e, kan verdim. Kan verirken benim içimi çok rahatlattı arkadaşlar. E, hemşire hanım falan çok güzel konuştu. E, kandan sonra E K G çekecekmiş sanırım. E K G'ye gidiyorum şimdi. Arkadaşlar E K G'ye gidiyorum. Arkadaşlar buradan sonra da E K G'den sonra da sanırım akciğer grafisine gideceğiz. Arkadaşlar şimdi akciğer grafisi de çektirdim. Ee, E K G'yi biraz beklediler. Bakalım. Şimdi onu bekleyeceğim. Bir müdahale verdi. Sonrasında da buradan çıkış yapacağım. Sonra da ameliyat gününe kadar böyle bekleyeceğim. İnşallah Allah'tan bir şey olmazsa ameliyat gününde görüşürüz.